Sevgili Mehmet, seninle başlayalım. Şöyle bir toparla bize Trabzonspor'un Ankaragücü galibiyetini.
Aslında sıralama açısından çok önemli bir maçtı. Yani Trabzonspor <clears throat> geçen hafta da aynı şeyi söyledim. Bu hafta da aynısını söylüyorum. Çünkü bir, bir kat daha anlam kazandı. Yarın oynanacak olan derbi Trabzonspor'da çok yakından ilgileniyor. Trabzonspor'un amacı ilk dördü koruyup, dördüncülüğü koruyup, beşinci sıradaki aradaki farkı açıp acaba o yukarıda olan üç takımın arasına girebilir mi, girebilir miyim hesabını yapmaya başladı. Eğer olası bir Beşiktaş galibiyetinde Fenerbahçe üç puan arasında bir fark kalacak ki sezon başı, sezona çok kötü başlayan bir hoca değişikliği olduktan sonra bir hocanın elinin elinin bu kadar değdiği bir e, takım belki de nadir görünür.
Bütün kredisini harcayan.
O da bir e, hoca başarısıdır. Bugünkü maç üzerinden konuşacak olursak e, sezonun belki de en iyi maçlarından bir tanesini oynadı kırk beş dakika olarak. Trabzonspor takımı zaten e,
Röportaj var. Tamam, Ahmet Ağaoğlu konuşuyormuş. Hemen gidelim.
O psikolojik baskıyı da bir şekilde üstümüzden atmamız gerekiyordu. Ee, bu milli takım arasından önce e, bunu yaptığımız için tabii ki mutluyum. üç puan her zaman her yönüyle güzel ama dört golle gelen üç puan tabii ki daha da güzel.
Başkan, bugün Ekuban'ın performansı da oldukça dikkat çekici. Haftalardır gol atamıyordu. Bugün iki golle yıldızlaştı. Canni de gol attı. Hatta sonunda da bir Edgar kapanışı yaptı. E, hücum oyuncuları bugün ekstra bir performans gösterdi bana göre. Siz ne düşünüyorsunuz oyuncuların bireysel performansları?
Valla Hasan, aynen senin düşündüklerini düşünüyorum. <laughs> Yani e, hücum hattındaki oyuncularımızı oyuna ağırlayıp koyunca tabii yani sonuç çok daha farklı oluyor. Senin de söylediğin gibi e, Ekuban'ın bugün e, olağanüstü bir performansı vardı. Djaniny e, kendisi gibi oynadı bugün. Dolayısıyla e, güzel bir sonuç çıktı ortaya. Tabii şeyi değerlendirmek lazım. E, yani oyunculardaki yorgunluğu e, ve e, Covid'in, pandeminin olumsuz etkilerini. E, e, Covid'i en ağır geçiren oyuncularımızdan birisi Ekuban'dı. Yani e, kırkı bulan ateşi e, vardı iki gün. Gerçekten yani bunun yansımaları özellikle sporcular ne kadar güçlü olursa olsun, atletler ne kadar güçlü olursa olsun e, bu e, Covid'den etkilendikleri zaman e, bunun şeyini kolay kolay üzerinden atamıyorlar. Bu o kadar kolay değil. Dediğim gibi en e, sıkıntılı geçiren de e, o hastalığı e, Ekuban'dı. E, Tony doğal olarak yorgun. Şimdi Erzurumspor maçında ilk yarıda bir kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyon vardı. Hatırladınız mı? Yani kaleciyi çalımlayamadı.
Evet.
Ama normalde üç kişinin içerisinden geçen Tony. Ee, işte bu on on iki günlük milli takım arası, özellikle de milli takıma gitmeyen oyuncular açısından onların dinlenmeleri ve kendilerini toparlamaları açısından önemli bir süreç. Onu çok iyi değerlendireceklerini tahmin ediyorum.
Tekrar sorunun başına gelecek olursak zaten yani sormuş olduğun sorunun cevabını da aslında sen verdin. Yani ileri uçtaki forvet hattındaki oyuncularımız e, maça ağırlığını koyunca çok farklı sonuç çıkıyor ortaya.
Başkanım, hafta içerisinde Bankalar Birliği ile bir yeni anlaşma imzalandı. Siz de açıklama yaptığınız zaman e, taraftarların merak ettiği detaylar da var. Bu anlaşmanın detaylarından biraz bahseder misiniz?
Şimdi anlaşmanın detayları aslında şeyden sonra yapılan e, basın bildirisiyle beraber kamuoyuyla paylaşıldı. E, dün e, akşam saatlerinde de biz e, kapa bir açıklama yaptık. yedi artı iki yani dokuz e, yıllık e, bir sürece yayıldı e, dört e, kulübün borcu. Bunun ilk iki e, senesi e, ana para ve faiz ödemesiz. Ondan sonraki dönemde ana para ve faiz ödemesiyle birlikte bu aslında şöyle söyleyeyim, bizim açımızdan baktığınız zaman Trabzonspor'un ileriye dönük gelirleri de hesaplandığında yani Trabzonspor'un rahatlıkla ödeyebileceği bir şey tablo. Diğer takımlar açısından bana pek aynı görüntüyü vermiyor ama tabii onların muhasebesi, dediğim gibi her zaman da söylerim yani başka kulüplerin muhasebesi beni pek ilgilendirmez. Ben kendi hesabıma kitabıma bakarım. Burada en önemli şey, göz ardı edilen şey, hiç dile getirilmeyen şey aslında bu borçların yapılandırılmasından daha fazla bu dört kulübün e, gelir gider e, dengesinin bir disiplin altına alınması. Yani orada bir e, mali disiplin kriterleri var o şartların içerisinde imzalamış olduğumuz yeniden yapılandırma sözleşmesinde. O mali kriterler de aslında U E F A'nın finansal fair play kuralları, mali kriterleri, U E F A'nın mali kriterleri. Şimdi Bankalar Birliği ve Türkiye Futbol Federasyonu tabii bu işi birlikte yürüttüler. Ee, bir de lisans e, kurulu kuruldu biliyorsunuz. Orada da aynı şey zamanda Bankalar Birliği'nden görevli e, çok önemli e, iki e, üye var. E, hesapları başından sonuna en ince şekilde ve en ince ayrıntısıyla denetleyen. Burada U E F A'nın mali kriterleri doğrultusunda e, Türkiye Futbol Federasyonu ve Bankalar Birliği bu dört kulübün hesabını kitabını denetleyecek. Asıl bizim açımızdan baktığımız zaman, e, daha doğrusu yani ben Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak baktığım zaman o borçların yapılandırılmasının yanı sıra bu kriterlerin getirilmesi e, tabii ki öncelikle Trabzonspor açısından ama Türk futbolu açısından son derece önemli. Çünkü e, yani e, mali anlamda Türk futbolunu e, finansal çıkmazın içerisine sürükleyen dört kulüp vardı.
Evet.
Yani on dört milyar borç bundan iki sene önce daha faizler üzerine gelmeden on dört milyar borcun dokuz milyarı dört kulübe aitse burada demek ki Türk futbolunun e, finansal anlamda e, bütün ayarlarını bu dört kulüp bozdu. E, O e, sözleşme şartlarının içerisindeki e, kurallara uymadığınız takdirde de zaten sözleşme kendiliğinden e, fesholmuş olunuyor ve geriye dönük yaptırımlar başlıyor. Bu anlamda e, yani e, dört kulübün mali anlamda disipline edilmesi açısından aslında borçlarının ötelenmesinin veya bir takvime bağlanmasının ötesinde mali olarak disipline edilmesi doğrultusunda son derece e, önemli bir anlaşma imzalandı diyebilirim. Sana teşekkür ediyorum.
Hayırlı olmasını diliyoruz başkanım.
Bu soğukta seni daha fazla tutmayalım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok sağ olun başkanım. Arkadaşlar.
Evet, bir yandan dört gollü galibiyet milli maç öncesi. Diğer yandan da hani Türk takımlarının on dört milyar borcu var. dokuz milyara yakını dört büyük kulübünse bizlerin düşünmemiz lazım diyor özetle Ahmet Ağaoğlu da.
Evet.
Şimdi e, Mehmet sende kalmıştık. Tamamlayalım lütfen. Trabzonspor açısından çok kritik bir üç puan oldu demiştin.
E, tabii Trabzonspor takımı sezonun özellikle ilk yarı, ikinci yarısı yine farklı. Trabzonspor takımı e, bu iyi oyunu doksan dakikayı zaten yayamıyor. İkinci yarılar çok farklı şekilde oluyor ama Trabzonspor bugün özellikle e, arka tarafı zaten oturtmuş. Tandemde oynayan Vitor Hugo ve e, Edgar e, ikisi çok büyük güven aşılıyor Trabzonspor takımında ama hücum hattı eleştiriliyordu son haftalarda. Ben Erzurum maçından bağımsız konuşuyorum. Çünkü Erzurumspor maçı hem hava hem de saha şartları e, oyuncuları çok e, normal şekilde etkileyecekti. Ben bir sahadan gelmiş birisi olarak Reha Hocam da, Erman Hocam da, Ahmet Hocam da çok çok iyi bilirler. E, o maçı ben es geçiyorum. Bugün özellikle hücum hattı çok etkili oynadı. Nwakaeme e, yine beklenenden biraz altında oynadı. O iki oyuncu Ekuban'dan Djaniny'e çok hareketli oynadı. Ben bugün Trabzonspor takımında e, ilk yarı kötü oyuncu sayamam. Yani belki bir kötü değil de pozisyon hamle, geç kalınmış bir hamlesi var Hüseyin'in, penaltıya sebebiyet verdi. Aslında ben Ankaragücü'nün takımını çok daha etkili bekliyordum. üçte üç yapan bir Ankaragücü takımı Trabzonspor'u çok zorlayacağını düşünüyordum ben.
İkinci yarıda direnç gösterdiler ve pozisyon buldular.
Ya elli ile elli ile yetmişinci dakika arasında dört tane pozisyonu var. Burada tabii ki Uğurcan'ın e, kalitesi tartışılmaz. Bugün e, eğer Trabzonspor takımı belki maçı dört bir olarak rahat kazandı gibi görünse de çok fazla pozisyon verdi Trabzonspor takımı. E, son vuruşları değerlendiremedi. Burada Uğurcan'ın da katkısı var. Trabzonspor takımı dördüncü sırayı koruyacak. E, o aradaki işte bu maç çok önemli. Yarın Beşiktaş Fenerbahçe karşılaşması Trabzonspor takımı için de çok önemli. Eğer o üçüncü sıraya yerleşebilirse şu sezona başlarken kötü dediğimiz Trabzonspor, kredisi olmayan Trabzonspor e, inanılmaz derecede bu seviyelere geldi. Oyun olarak eleştirilecek Trabzonspor takımı. Belki her maç iyi oynamayabilir ama öndeki eğer üretken o forvet oyuncuları, bildiğimiz kaliteli ayaklar sahada iş yaparsa Trabzonspor takımı bugün olduğu gibi çok fazlasıyla pozisyona girer. Maçın yıldızı diye soracak olursanız bana ben e, Djaniny diyeceğim. Yani Ekuban iki gol atmış olabilir ama Djaniny sağda mı oynadı, solda mı oynadı, ortada mı oynadı, o kadar hareketli oynadı ki birçok oyuncuya da alan açtı. E, çok faydalı oynadı Trabzonspor takımı için.
Peki e, Erman Hocam Beraber seyrettik maçı. Ankaragücü hocam bir umut baktı ama <laughs> hocam ikinci yarı yalnız çok fazla pozisyon kaçırdı Ankaragücü. Çok ya.
Hocam üç iki olsaydı bayağı enteresan işler olurdu. Bir türlü üç iki olamadı.
Doğru.
Beceriksizlik de var, şanssızlık da var, beceriksizlik de var. üç iki olsaydı çok değişik olurdu hocam.
Uğurcan da var hocam. Bir iki top çıkardı Uğurcan.
Uğurcan da var ama iki top mesela bir kafa topu var, bir iki tane üstüne vurdular.
Evet.
Birine rakibe vurdu Ankaragücü. Yani üç iki olsa işin rengi değişirdi.
Doğru.
Ve Abdullah Avcı kenarda zaten bayağı bir sinirlendi o sırada dikkat edersen. En ufak faualde filan.
Çok baskı yedi.
Çünkü o da biliyor ne olacağını iş olursa ama ondan sonra da dört bir oldu.
İki yarı farklı evet. Görüntü vardı hocam ama Trabzonspor açısından ilk yarı çok etkiliydi.
Ama Ankaragücü'nün ilk yarıda o şeyi vermemesi gerekirdi o skoru. Trabzon'a. Verirsen böyle olur.
Çok baskılı oynadı Trabzonspor ilk yarı.
Sen böyle olur.
Özellikle otuz otuz beş dakika çok baskılı oynadı.
Çok. Peki e, daha detaylandırırız. Reha hocam e, Trabzonspor adına hani biz şeyi söyledik. E, yani bu kadar inişleri, çıkışları, kayıpları falan var. elli beş oldu puan. Yani Trabzonspor'un e, hem dördüncülüğü sağlama almak hem de yukarıya evrilebilir miyim düşüncesini güçlü kılmak için eşik maçıydı.
Tabii.
E, Ankaragücü de sürekli kazanan bir Ankaragücü. Ritim bulmuş Hikmet Hoca'yla. Aslında kolay bir maç değildi. E, tamam ikinci yarıdaki pozisyonları kabul ediyorum. Hani Erman Hocam'ın dediği gibi birisi gol olsa belki farklı bir senaryo olabilirdi.
Farklı olabilir.
Fakat hani ilk yarıda çok kolayladı değil mi Ankara, e, Trabzonspor? Nedir Trabzonspor'un bugün doğruları?
Bir kere Trabzonspor sezonun başını yani çöpe atmasa farklı şeyler konuşurduk.
Attı.
Özellikle diğer hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'nin istikrarsız. Hadi Beşiktaş'ı ayrı tutuyorum ben. Bir ara sıkıntı yaşadılar. Konya deplasmanına kadar ilk devre.
O dönemde evet.
Ondan sonra toparlandılar. Yani onun haricinde bu yarışın içinde bu kadar kredisiz çok rahat yani olurlarmış bu kadar kredisiz gittikleri bir sezonda düşünebiliyor musun? Kredili sezon başı başladıklarını. Çok farklı şeyler konuşurduk. Tabii bugün neyi yaptılar, neyi yapamadılar? Ee, şunu söyleyelim. Trabzonspor zaman zaman bunu Abdullah Avcı ile denedi ama çok denemedi. Ee, ama denediği zaman da birlikte ön alan baskısını yapamadı. Yani Trabzonspor, Trabzonspor gibi başlangıcı, oyun başlangıcı olur. Nedir o bildiğimiz? Rakibi kendi ceza sahası içine sıkıştırır, hapseder, orada baskı yapar, geriye iter ve hataya zorlar.
Hı hı.
Şimdi bunu birlikte yapamadılar. Yani bu baskılardan çok rahat rakip çıktığını gördük. İki pasla çok rahat Trabzonspor'un savunma arkasına e, saktığını görmüştük. Şimdi bugün bunu çok doğru yaptılar. Özellikle Nwakaeme, Ekuban ve Djaniny ön alanda baskı yaptılar. Bu şok presle beraber kaleye de yakın oldukları için daha fazla Trabzonspor hem geriye koşmadı hem daha fazla atak sürekliliğini devam ettirdi. Bir de orta sahada yoruluncaya kadar hem buna Yunus tabii e, Onun da maç trafiğinde olmayan bir oyuncu. Fiziksel olarak hazır değil. O da o, bunu zaman zaman uygulamaya çalıştı. Bir de Bakasetas, o da bir sekiz numara olarak iki tane dört üç gibi başladılar. Zaman zaman bunu ilk devre yaptılar ama en doğru bir şekilde ilk devre daha fazla yapan öndeki üç tane hücum oyuncusuydu. Şimdi burada Trabzonspor üç bir içeri girdi ilk yarı. Oyunu domine etti. İkinci yarı bekleyen sıkıntı şunu diyebiliriz. Yani futbolda az oksijenli takımların o aktif dinlenmeyi doğru yapması gerekir saha içinde. Bu geriye yaslanmaması gerekir. Trabzonspor evet geriye yaslandı. Burada oyuncu değişiklikleri de daha fazla e, yapılıp hatta dakikası da daha fazla oyuncu değişikliği daha fazla da e, yani geç kalmadan da hamle yapabilirdi Abdullah Hoca. Niye? Hem Yunus düştü hem Bakasetas düştü. Önde de top tutulmadı. Öne de o zaman top çıkmadı ve daha fazla geriye yaslandı. Orada Uğurcan devreye girdi. Ee, çok iyi kurtarışlar yaptı. Yani birinci sınıf kaleci hepimizin bildiği gibi takımını ayakta tuttu.
İyi kaleci hocam.
Şimdi üç iki olsa farklı bir şeyden bahsederdik. Yani daha ümitlenen, daha e, öne çıkacak, daha çok risk alacak ve de yani daha rahat oyunu kontrol ettiği bir maçta geriye yaslanıp sıkıntı yaşayacak dakikalar yaşayabilirdi Trabzonspor. Bundaki en büyük neden ne biliyor musun? Bana göre Trabzonspor'un Abdullah Avcı geldikten sonra ciddi gelişim gösterdi ama gelişmeyen fiziksel olarak iki tane parametresi var Ender. Bir, Trabzonspor topu ligimizde e, geç kazanan takımlardan biri. Yani geç kazandığın zaman daha fazla geriye koşarsın, topa çok çabuk sahip olamazsın. Bugünkü o bölümün en büyük farkı buydu. E, geriye daha fazla koşarsın ve de daha fazla yorulursun. Bir de ikincisi şiddetli koşuları ve tekrarlı sprint kalitesi iyi değil Trabzonspor'un.
Hmm.
Şimdi bunu da sürdürebilmen için fizik kalitesi iyi olması gerekirdi. İkinci devre hem oyuncuların oyundan düşmesi hem fizik kalitesinin e, ikinci yarıda sürdürebilirlik nitelikte olmaması Trabzonspor'un daha fazla geriye yaslandı, topu rakibe verdi. Burada rakip pozisyonlar üretti. E, yani Trabzonspor genel oyunundaki bu gelgitlerinden büyük sebebi bu. Bir de tabii ki Flavio değişikliği, mesela Hüseyin'i Edgar sağ bek oynadı. Yani Abdullah Hoca Edgar'lı, Hüseyin'li ve aynı şekilde e, Victor Hugo'lu bir üçlü bir savunma da oynayabilir. Çünkü hem Hüseyin sağ bek sağ bek değil, bir katkısı yok. Marlon'un da sol bek olarak bir katkısı yok. Yani üçlü bir e, savunma anlayışıyla farklı bir oyuna da evrilebilir, deneyebilir.
Deneyebilir.
Edgar hatta bir on beş gün önce söylemiştim. En uygun orada çabuk atletik bir oyuncu sağ bek kullanabilir ama o zaman da Hüseyin'i ile e, Victor Hugo birbirini tamamlayan stoper değil.
Evet.
Yani oradan onu kaldırıp oynatmak, özellikle Edgar'ı o merkezde, yani Türkiye'nin en iyi ikilerinden birinden bahsediyoruz savunma olarak. Onun için bunu nasıl tercih edecek? Edgar'ı orada oynatabilir mi? İleriki maçlarda göreceğiz. Ama ama evet, özellikle Yunus'u da kazanmak istiyor.
Deneyecek gibi görünüyor.
Evet, Yunus da kazanmak istiyor ama Yunus'u o şekilde dört üçte sekiz numara olarak kazanamazsınız. Daha fazla bu orta sahaya yük bindirirsiniz. Çünkü iki önlü oyuncu değil. Bakasetas da Yunus Mallı da. Ee, bunun için ön alan baskısı yapamadığınız zaman geriye koşular ve de dediğim gibi fiziksel kalitesi, topu kazanma kalitesi, kalitesi, tekrarlı sprint kalitesi Trabzonspor'un iyi olmadığından bunu iyi oldu. Bu birikmiş güçle ilk yarı yaptılar çok iyi. İkinci yarı oyundan düştükten sonra da mesela Flavio değişikliği Edgar yerine daha önce olmalıydı hamlelerin. Yusuf, mesela e, aynı şekilde Yusuf'un da daha önce girip oyuna hareketlilik getirmesi gerekirdi. Yusuf Sarı da mesela geç girdi oyuna. Bunları da Abdullah Hoca mutlaka deneyimli, tecrübeli ve de Trabzon'a geldiğinden beri çok başarılı bir grafik çiziyor. Onu da söylemek gerekir. Mutlaka gözden geçirecektir.
Bir yandan arkadaşlarım maçın rakamlarını da verirken e, Ahmet Hocama döneyim. Bu arada ha şeyi de unutmayalım. Yani e, başlangıçta es geçtik ama e, maça odaklanmışken hafta içinde Erhan Önal'ı kaybettik. Bugün de eski Merkez Hakem Komitesi Başkanı Bülent Yavuz hayatını kaybetti.
Bülent Yavuz. Evet. Ben kısa, ben de kısa çok kısa bir şey söyleyeyim.
Rahmet dileyelim. Beraber program yapmışlığımız da vardı.
Ee, Zeki Uzundurukan da iyi bir Trabzonsporludur.
Sen zaten tanıyorsun hocam.
O da Covid oldu.
Evet, buradan
Geçmiş olsun.
Evet, Allah şifa versin, geçmiş
sevgili Zeki Uzundurukan'a
Allah şifa versin.
olsun diyelim.
da acil şifalar dileyelim.
Ee,
O biraz güçlüdür. Bir an önce döner aramıza.
İnşallah, dualarımız onunla inşallah.
Ee, Levent abinin de çok daha iyi
Tabii Levent
İnşallah.
olduğunu,
abinin iyi.
İnşallah.
İnşallah.
e, ona da buradan belki de seyrediyor bile olabilir bizi.
Evet, olabilir. Evet.
Ee, ona da buradan selamımızı yollayalım. Çok özledik kendisini. Buyurun hocam.
Ee, önce ölenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Sevgili Erhan Önal'la çok uzun süre birlikteydim.
Tabii.
Benim için çok değerli bir insandı her şeyden önce. Ee, ve de benim gözümde Türkiye'de biz hep profesyonellikten bahsederiz. Maalesef hala o profesyonelliği tam olarak öğrenemedik. Futbolumuza, yaşamımıza sokamadık. Ama seksenli yıllarda onu içselleştirmiş, yaşamını ona göre e, düzenleyen bir e, e, futbolcuydu Erhan. Çok da özel bir futbolcuydu. Yani Bayern Münih olduğu döneminde kısa bir süre içinde olsa e, dünyanın en iyi futbolcuları desem Beckenbauer'ı ben oraya koyuyorum. On, onunla birlikte oynamış.
Rummenigge.
Rummenigge'yle daha fazla birlikte oldular. E, Beckenbauer'ın oynadığı mevkide onun <laughs> yerinde kısa bir dönemde olsa oynamış çok değerli bir futbolcu. Bazen yaşamdan biz ders almak istemiyoruz. Allah korusun. Kötüye, sona, ölüme o kadar yakınız ki işte e, hepimizin yaşam dolu olduğumuz bir anda Galatasaray veteranlarıyla futbol maçı için soyunma odasında bir pıhtı insanın yaşamını olduğu gibi değiştirebiliyor. O yüzden bundan hepimiz ders çıkaralım. E, ben ailelerine de sabır diliyorum.
E, keza Bülent Yavuz hocam daha fazlasını anlatacaktır. Bizim de birçok maçımızı yönetti. Levent abi, sevgili Zeki başta olmak üzere bütün Covid'lilere de e, Allah'tan şifa diliyorum.
Herkese.
En kısa zamanda aramıza dönsünler.
Sağlık, her şeyden önce sağlık.
Evet, maça geçecek olursam da Trabzon'da e, futbolun gerçeğine döndü.
Öyle.
Erzurum sonrası Abdullah Hoca e, zaten birçok kişinin hayal ettiği o şampiyonluktan uzaklaşınca yeni senenin önemine dair bir vurgu yaptı. Bunu da bir, bu dönemde mümkün olduğunca çok maç kazanarak hem sportif yönden takım daha üste çıkacak, belki Avrupa hedefinde e, bambaşka yerlere gelecek, hem de kazanılan her maç e, kulüp için paradır.
Doğru.
Bir hoca için kariyerdir, bir futbolcu için kariyerdir. O yüzden kazanmak Trabzon'un olmazsa olmazı ama ben oyuna biraz daha fazla önem veriyorum. Abdullah Hoca, e, sevgili Riya Hoca'nın söylediği o oyunun daha iyi oturması için çalışmalarını sezon sonuna kadar sürdürecek. Oraya ben fazla girmeyeyim. Kısa takım boyu, kısa, kompakt bir şekilde önde basmak, takım halinde defans yapmak e, tabii ki onun isteği. Ben biraz futbolcu bazından bakacağım. Bunu yapabilmek için de Abdullah Hoca'nın bazı mevkilerde yeni futbolculara ihtiyacı var. O mevkileri belirlemek için bunlar iyi bir fırsat. İşte sağ bekte bir ihtiyacı olacak, sol bekte bir ihtiyacı olacak. Yunus Mallı'yı transfer etti e, ki onun transferi ben diyorum ona. Transfer ettiği her futbolcuyu da hocalar görmek ister ama Yunus'tan bugün de çok iyi bir verim alamadı. Yunus Trabzon'da sanki mevkisiz futbolcuların arasına girecekmiş gibi duruyor. Ben Abdülkadir Parmak'ı özellikle ilk yarı çok beğendim. O otuz beş dakikada Trabzon üç biri bulana kadar defansif yönde takıma büyük katkı sağlayan, orta sahada bağlantıları kuran, hatta aldığı toplarla ileriye doğru sadece oynamak değil driplingleriyle de giden biri. Önümüzdeki sene çok büyük faydası olur. Canini katılıyorum. Bakasetas, Ekuban iyiydi. Nwakaeme biraz daha durgundu. O yüzden e, ben Abdullah Hoca Trabzon gelişiminin çok iyi olacağına kesinlikle inanıyorum. Bugünden çıkaracakları da çok mesaj var. Yalnız ben eğer rica edebileceksem ya Trabzon gibi büyük takımlar, bu Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş için de geçerli. üç biri buluyorsun. Ondan sonra oynamayı bırakıyorsun, geriye çekiliyorsun. Hatta ikinci yarıda bir ara Trabzon ileriye gitmeyi bile düşünmedi. Aman bir an önce maç bitsin ben gol yemeyeyim diye uzaklaştırmaya başladılar.
Tutamadı topu ön tarafta Trabzonspor takımı.
Bu anlayış Abdullah Hoca'ya da e, günümüz çağdaş takımlarına da bence çok yakışmıyor.
Ee, Abdullah Hoca e, Ankaragücü'nün ligin çıkış yapan takımlarından, iyi çıkış yapan takımlarından biri olduğunu söylemiş. Ee, Uğurcan'ın da çok önemli kurtarışlarla devreye girdiğinden bahsetmiş ki Abdülkadir Parmak'ın da açıklaması var. Türkiye'nin en iyi kalecisi bizde diye. Bilmiyorum, mesela milli maçlar geliyor. Hollanda, Norveç, Letonya önümüzdeki hafta yoğun bir mesai var. Kim olur kalede?
Ya Uğurcan.
Diye böyle ortaya atayım Erman abi.
Uğurcan.
Uğur, Mert var, Uğurcan var, Altay var. Yani Gökhan var.
Gökhan var, sakatlandı.
Sakatlandı değil mi?
Sıralama Uğurcan Altay olur normalde form grafiğine bakılırsa.
Evet. De- değişti.
Bence form grafiğine bakılırsa Uğurcan'dan Altay. Yani Mert şu an takım olarak zaten kötü durumda. Yani Başakşehir takımına bakılırsa.
Bence bence
Zor soru değil mi hocam?
Ya bence Uğurcan olmalı ama Şenol Hoca'yı tanımak gerekir. Benim düşüncem ilk Hollanda maçına Mert'le başlayacaktır.
Öyle mi?
Benim düşüncem o. Uğurcan'ın oynaması gerekir. Benim düşüncem o.
He.
Yani bu formuyla. Özellikle Abdullah Avcı'dan sonra çok formda. Tabii Mert Volkan'ı hatta devretti formsuzluğundan kaleyi biliyorsun. Aykut Hoca böyle bir tercih yaptı. Ama ben Şenol Hoca'nın yani gözlemlediği kadar e, antrenörlük yapısını da e, takip ettiğim için ben Mert'le başlayacağını düşünüyorum.
Hmm.
Hollanda milli takım karşısında.
Galatasaray'ın mağlup olması, yarınki derbi, ilk dörtte nereyi zorlayabiliriz bunu düşünüyoruz demiş Abdullah Avcı. Abdullah Hoca biraz iştahı kabarmış gibi gözüküyor.
o soruya ben kesin
<laughs> Kayıplar olunca.
İşte o araya girmeye çalışıyor. Yani Trabzonspor'un amacı o.
Ben nereye girebilirim diye plan yapıyor şu anda Abdullah Hoca.
Ya doğru da maçı kazandı.
hocam e, Uğurcan Uğurcan'la ilgili bir cümle söyleyeyim.
Kaybediyor takımda.
E, evet, Abdullah Hoca'nın kadro seçimine baktığımızda tabii geçmişte işte Fransa maçları çok önemliydi. Milli takımımızla büyük bir başarıyla Avrupa'ya gitmiş bu takıma büyük katkı sağlayan futbolcular var. Her hoca da o katkıyı sağlayan futbolculara biraz vefalı yaklaşıp onlara biraz öncelik verebilir formada. Ama öyle bir dönem geldi ki e, yani evet ben de vefalı biriyim ama performansı ön plana çıkarmak daha doğru. Yani Mert'le Uğurcan'ı kıyasladığımda performans olarak Uğurcan çok önde.
Adalet ama.
Yani bizim de iyi sonuçlara, iyi oyunlara ihtiyacımız var. Hocanın kararına saygı duyacağım ama bence Uğurcan olmalı.
Yani mutlaka Avrupa Şampiyonası'na üçünde götürecektir ama hani şu anda bu de bunlar resmi maçlar yani böyle iki gün arayla Dünya Kupası eleme maçı oynamak da pek alışıldık bir durum değil yani.
Ama forma bakılması lazım eğer milli takımsa.
Mert'i Volkan oynarken, şimdi Volkan o iki bin on altı Avrupa Şampiyonası'na işte Abdullah Avcı çalıştığında bir anda Volkan çıktı değil mi ortaya?
Evet.
Volkan Demirel. A milli takımda oynadı.
Bak. Ha.
Volkan Babacan
Pardon Babacan, özür dilerim.
Babacığım.
Volkan Babacan oynadı. Yani antrenör kalkısına bak. Arkasından kötü oynayınca Mert Günok. Mert Günok ortaya çıktı. Yani müthiş oynadı. Mert diye bir kaleci yirmi dokuz otuz bantında bütün Türkiye'ye tanıdı. Bursaspor'da gitti olmadı. Geriye işte Başakşehir'e evet. döndü. Başakşehir aldı. Şimdi Uğurcan Abdullah Avcı'dan önce ve sonrası. Öncesinde milli takımda der miydik? Newton zamanı milli takımda oynar der miydik? Hayır. Şimdi Abdullah Avcı geldi. Hem oyun anlamında daha dengeli bir oyun oldu. Daha disiplinli bir oyun. Eldeki kadroyla tutarlı bir oyunla bu sefer Uğurcan da ortaya çıktı.
formunu yükseltti.
Tabii.
Form grafiğini.
Tabii.
Ama Uğurcan da hani ben kendisine çalıştığım için bu, Oynamadığı halde de o antrenman performansından o sinyalleri zaten veriyordu.
Evet evet.
Hani tabii ki bir şans sana geldiği zaman onu değerlendireceksin. Uğurcan da onu çok iyi yaptı. Onda o potansiyel zaten fazlasıyla vardı. Şu anki durumda da milli takımdan bahsediyorsak çok kaliteli kalecilerimiz var. Tabii ki hocanın tercihi olacak ama eğer ki form grafiğine bakılacaksa bence şu an form olarak ligde iki tane çok kaliteli kaleci var. Bir tanesi Uğurcan, bir tanesi de Fenerbahçe'nin kalecisi Altay. Yani eğer formsa, forma bakılıyorsa
Hocam U
Altay da çok iyi oynuyor bu sene.
yani çok müthiş oynuyor.
Çok iyi oynadı.
Uğurcan sezon başı da çok büyük rakamlara Avrupa'ya transfer olacak mı diye konuşulmuştu.
Vermedi.
Hayır, bu da onun daha geçen sene Trabzon'da belirli bir seviyeye ulaştığının işaretiydi zaten.
Trabzonspor Kulübü yani
Bir yandan canlı görüntüler geliyor. Trabzon'dan Ankaragücü takımı çıkıyor. Ee, iki takım otobüsü yan yana. Ee, oyuncular da e, tabii Ankaragücü açısından e, iyi bir seriydi. Kritik bir puan kaybı. Ama Abdullah Hoca doğru söylüyor. Çıkışta olan bir takımdı Ankaragücü takımı Hikmet Hoca'yla. Bugün de ikinci yarıda e, fırsat yakaladılar. Erman Hoca'nın da söylediği gibi belki üç iki olsa farklı bir senaryo konuşurduk.
hiç tepki veremedi ama ilk yarı.
İlk, ilk yarı hiç hiç.
Yani ilk yarı hiç son yani kırkıncı dakikada falan iki, bir iki tane yine Uğurcan'ın bir tane çıkardığı bir pozisyon var. Ee, Endri'nin, Endri Çekici'nin vurduğu bir pozisyon var.
Hmm, Endri Çekici.
Onun dışında o beklenen Ankaragücü takımı çabuk oynayan hücumda pozisyon çok fazla alan vermedi Trabzonspor takımı ilk yarı ona.
İyi başlayamadı. E, iyi başlayamayınca
O çabuk oyunculara, yani kaliteli oyuncular var.
fa- hemen faturayı kesiyorlar. Mehmet.
Ya tabii sezon içinde Beşiktaş kalecisi Ersin'in de hakkını verelim. O da çok başarılı bir sezon geçiriyor.
Doğru, doğru.
Unutmayalım. Onun da hakkını verelim.
Ersin'in de genç kalecinin de hakkını teslim etmek lazım.
Altay, U. Bir de en son milli takım kalecileri şöyle baktığımızda Abdullah Avcı ve kaleci antrenörü Haluk var.
O da iyi
Eski İstanbulsporlu
İstanbulsporlu.
Evet.
biliyorsun Ender. Yani hep e, Abdullah Avcı ve Haluk işbirliğiyle beraber, Haluk Hoca işbirliğiyle beraber çıkıyor. Volkan, arkasından e, Mert, Uğurcan oynarsa düşünebiliyor musun?
Mert. Uğurcan.
Yani bütün yani Uğurcan'la başlanırsa,
Ama Uğurcan'ın doğru hocam ama Uğurcan'ın öncesi de var.
Tabii var.
Var.
başlanırsa Hollanda maçına ve devam ederse yani ne kadar takım savunması, işte çalışmak, saha içi organizasyonu saha içinde futbolda önemli.
Metin Aktaş'ın çok büyük katkısı var.
Sırf oyuncu değil, kaleciye bile fazla top gelmediğinde, bir de iyi kaleciler işte bugün geldiği gibi çıkardığında, genelde de gelmediğinde yani gündeme geliyorsunuz. Şimdi Volkan bir anda A milli takım, Mert bir anda A milli takım.
Tabii.
Uğurcan da zaten
Evet.
İyi
yetenekliydi, o da A milli takım.
Evet.
kalecilerle
Direkt
Doğru.
çalışmak da ama
oynayabilecek birinci kaleci sayabiliyoruz.
Hemen hemen.
Abdullah Hoca'nın şansı değil mi?
Tabii, tabii.
Şimdi Trabzonspor Sivas deplasmanına gidecek. Ee, Sivasspor istim üzerinde. Bir vitesi yükseltti Sivas.
Cezalı oyuncu da var.
Ee, deplasmanda Sivas. De, cezalı. Da, ha Johnny'nin cezalı, evet.
Şey, Canini cezalı. O çok kritik.
Ee, sonra Kayseri, deplasmanda Rize. Hatay, deplasmanda Galatasaray. Önümüzdeki beş maçı pek kolay değil. Sivas, Kayseri, Rize, Hatay, Galatasaray. Şu maçlar kritik. Buradan bir toplayacağı puana göre ondan sonraki beşi konuşabiliriz. beşe altıyı.
Zor maçlar var. Bir de şimdi ligin zaten boyu kısaldı. Kayserispor. Biz tabii hep üst tarafa bakıyoruz. Aşağıda da kıyasıya mücadele var.
Muazzam.
Yani en ligin dibindeki takım gelip lideri yenebiliyorsa her maçta bütün skorları bekleyebiliriz.
Muazzam. Peki bugünkü e, maçtan e, hemen e, birkaç pozisyon var. Onları konuşalım. Basın toplantıları gelecek. Bir yandan röportaj olur mu diye arkadaşlarımız e, orada e, otobüslerin bulunduğu bölgede hazırlar. Ardından da zaten e, basın toplantılarına gideceğiz dakikalar içinde. Hemen bugünün pozisyonlarına bakalım.
İsterseniz kaleciler konusunda konuşabilirdim de pozisyonlara girelim.
Evet hocam. Tamam. Ama hocam sana sordum ben. Söylemedin.
Sormadınız, hayır.
Ya, sordum hocam. Kim oynar dedim yani, sizce milli takımda?
Kaleciler konusunda girmedim ben topa.
Ha, tamam hocam. Sen bilirsin. Dükkan senin hocam.
Bilirim de hani pozisyonlara girelim bakalım.
Tamam hocam.
Bu maçta pozisyona girsen ne olur, girmesen ne olur?
Evet. Burada e, ha bunu niye aldık biz şeyden öncesi? Bu golün öncesinde faul var mı yok mu diye şu pozisyon hocam. Bunun yakını gelecek mi arkadaşlar? Şimdi e, sekizinci dakikadaki golün öncesi bu. E, bundan sonra Djaniny e, işte atağı sürüklüyor ve Ekuban da golü atıyor.
Edgar'ın pozisyonu.
Ama golün başlangıç noktasında bir faul var mı yok mu diye Ankaragücü taraftarları sorar. Şurada. Mehmet.